Arkadaşlar selamlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Güzel bir logaritma sorusunu sizler için çözmek istiyorum. Buyurun çözüme geçebiliriz. Logaritma beşi ve logaritma yediyi A ve B olarak vermiş. Bizden istediği ifadenin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerinden hangisidir demiş. Arkadaşlar logaritma yedi bölü beş tabanında otuz beşi düzenlemem gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Birinci adımımız yedi bölü beşi aslında yedi çarpı beş üzeri eksi bir diye yazabilirim. otuz beşi de beş çarpı yedi diye ayırdım arkadaşlar. Birinci adımımız bu olabilir. İkinci adımımızda taban değiştireceğim. Taban arkadaşlar bak, dikkat ederseniz logaritma on tabanında beş ve logaritma on tabanında yedi verilmiş bize. O zaman ben bundan tabanları on olacak şekilde bu şu şekilde yazabilirim. Logaritma beş çarpı yedi bölü logaritma yedi çarpı beş üzeri eksi bir diye yazabiliriz arkadaşlar. Tabanlarını on yaptık mı? Evet yaptık. Devam edelim. Yukarıdaki ifadeyi de logaritma beş artı logaritma yedi diye yazabiliriz arkadaşlar. Alta geçtiğimizde ise logaritma yedi eksi arkadaşlar logaritma beş diye yazabiliriz. Buradan zaten logaritma beşin a olduğunu biliyoruz. A artı logaritma yedinin de b olduğunu biliyoruz. A artı b bölü b eksi a oluyor arkadaşlar. Dikkat edin, logaritma yedinin b olduğunu biliyoruz. A artı b bölü b eksi a olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği olarak gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.